Kankam merhaba. Şimdi bu derste breaker bloğu işleyeceğiz. Ama şu şekilde ben şimdi bir saniye. Ben şimdi sadece breaker block anlatırsam burada bunun kimseye bir faydası olmaz. Breaker bloğu anlatmak 3 dakika. Ama breaker block nerede aranır? Hangi breaker bloklar dikkate alınır? İşlem nerede aranır? Zaten asıl olay bu. Biz bu breaker blokları, bu market kırılımlarını, bu likiditeyi, yani bu işlemleri biz nerede arayacağız? Bundan da bahsetmek istiyorum bu derste. İsteyeceğim. İstediğimizi de yaparız. Burası bizim kanalımız. Şimdi breaker block nedir? Kanka breaker block dediğimiz olay çok basit. Market şu şekilde bir hareket yapmış olsun. Şuraya aşağıya kırmış olsun. Bak şimdi. Zaten Google'a yazsan breaker block lak diye öğrenirsin. Ama olay nerede bunu aradın? Şurada bir yükseliş mumu olduğunu farz et. Burası bir order block ya aynı zamanda. Hani fiyat buraya gelirse normalde short girerdik. Burada market yapısı kırıldı diye. Evet doğru. Sen bu bölgede short arıyorsan eğer şu işlem doğru bir işlem. Ama sen bu bölgede eğer long arıyorsan, burası senin long aradığın bir bölge ise, ne demek long aramaktan kastım? Burası bir likidite bölgesidir abi. Fiyat buradaki likiditeyi almıştır, dönüyordur. Bak burası bir long bölgesi. Burası long yönlü bir breaker bölgesidir. Bakın breaker block'la breaker'ı karıştırmayın. Breaker block bir mumdur sadece. Breaker ise bir bölgedir. Bunu daha önce anlatmıştım derste. Burası bir breaker bölgesidir. Long arıyorsundur. Eyvallah. Burada long arıyor olman lazım. Şimdi fiyat buraya geldi ve hızlıca yukarı yönlü hareketine devam etti. Şu şekilde bir breakout mumuyla. Ne demek breakout mumu? Fiziksel olarak hacimli mumlar. Bu. Bu şekilde yukarıya kırdı. Şimdi burada likidite alındı abi burada. Diyorsun ki bir yerden long'a atlamam lazım. Nerede atlayabilirsin? Şimdi şurada da bir tane order block var. Kırmızı. Ya fiyat buraya gelir. Market yapısını yukarıya kırdıran hareketin order bloğundan long işlem atlayabilirsin. Ki bunu biliyorsun. Buradan long işlem atlıyorsun. Ya da işte bazen şunu fark ediyorsun kanka. Fiyat burayı o kadar hızlı geçiyor ki. Kendi kendine düşünüyorsun. Ulan bu fiyat bir daha bu order bloğa gelmez. Bize bu order bloğu vermeyecek gibiler. O zaman işte senin yardımına breaker block koşuyor. Çiziyorsun abi buradaki breaker bloğu. Ve bu breaker block'tan long işleme atlıyorsun. Çalışmayan order block gibi düşünebilirsin ama zaten bizim için bu bir order block bile değildi. Biz zaten burada long arıyor olmamız lazım. Bu kadar. Bak. Bitti. Yukarı sert hareketlerde aşağı yönlü market kırılımını yaptıran hareketin order bloğu. Son alış mumundan tekrar alış yönlü emir girebilirsin. Baktın order bloğu vermeyecekler. Oraya kadar inmeyecek fiyat. O zaman breaker block. Birazdan örneklerle zaten daha da rahat oluşacak. Dümdüz Google'a breaker block nedir diye de yazabilirsin zaten.
Fotoğraflar çıkıyor. Şimdi short yönlü breaker block örneğine bakalım. Fiyat geldi. Şurada hop yaptı. Fiyat burada. Şimdi sen bu noktada short arıyor olman lazım. Şuradaki breaker bloğu kullanabilmek için bak. Burada bir, şimdi şu an için order block bu. Normalde burada eğer long arıyorsan evet, buranın dönüşünde buradaki order block'tan long işlem girebilirsin. Ama sen bu noktada short arıyorsan eğer ve fiyat burada nasıl short arıyorsan, ne demek istiyorum? Bak, burası da aynı şekilde bir likidite bölgesidir. Likiditeyi almıştır fiyat şurada. Likiditeyi almıştır ve hızlıca aşağı inmiştir. Sen zaten bu bölgede short arıyorsun. Burası bir breaker bölgesi olabilir. Burası efendime söyleyeyim altta alınmamış bir sürü likiditeler olabilir mesela bak. Altta alınmamış bir sürü likiditeler olduğu için sen bu noktada short arıyor olabilirsin. Dersin ki ulan bir sürü likidite var aşağıda. Benim artık short aramam lazım çünkü bu likiditeleri toplaması lazım fiyatın daha fazla yükselmek istiyorsa deyip buradaki market kırılımı ile birlikte short işlem arıyor olabilirsin. Ne olur bak. Hızlıca düştü market. Ne oldu kanka? Market kırılımı gerçekleşti. Burada iki tane yerden short girebilirsin. Normalde marketi kırdıran hareketin order bloğu burası. Bazen buradaki order bloğu vermiyorlar. Buradan short girmek mantıklı. Şu bölgedeki order block'tan. Bazen bunu vermiyorlar. O zaman bizim yardımımızda işte ne koşuyor yine? Breaker block. Son yukarı yönlü kırılımı sağlattıran, likiditeyi aldıran, bizim aradığımız bölgeye o yapıyı, o fiyatı sokan satış mumu. Burası dediğim gibi bir breaker bölgesi olsaydı eğer ya da ne bileyim bir optimal trade entry bölgesi olsaydı şu bölge ve fiyat hızlıca aşağıya gittiğinde buradaki order bloğu vermeyecekleri için buradan da şansını deneyebilirsin. Fiyat yükseldiğinde buradaki breaker block'tan short işleme girersin. Breaker block bitti. Bak, bu kadar basit. Kim böyle anlattı bu breaker block? Kimse. Herkes diyor ki market, hop, sigara düştü. Market yapısını işte aşağı yönlü kırdırdıktan sonra dönüşünde gir, hadi gir. Hadi gir bakalım bu bilgiyle gir. Günde kaç tane stop olacaksın breaker block'la? Neyi nerede aradığımız çok önemli. Şimdi örneklere geçiyoruz. Breaker block'u anlatmak 5 dakika sürdü. Şunu söndüreyim, fazlalık yapıyor bu sigara. Abi bak. Buranın likiditesi alındı. Bunu gördün. Likiditesi alındı. Alt tarafta baba gibi bir likidite duruyor bak burada. Fiyat daha fazla yükselmek istiyorsa buranın likiditesini almak zorunda. Buradaki market kırılımını gördün. Şurada market kırıldı. Sen diyorsun ki daha fazla yükselmek istiyorsa buranın likiditesini almak zorunda market. Benim şu bölgenin de likiditesi alındıktan sonra short girmeye ihtiyacım var. Short girmek istiyorum buraya kadar diyorsun. Buradaki order bloğu çizdin abi. Bir kere bu kafadan sakat bir order block. Neden? Çünkü çok büyük. Burada bir imbalance bölgesi var. Diyorsun ki abi o zaman ben buradaki breaker bloğu çizebilirim. Bak, bu breaker bloğu anladın değil mi kanka? Bak.
Hop, markete yeni bir yüksek yaptırdıktan sonra market yeni bir yüksek yapıyor. Ondan sonra deli gibi düşmeye başlıyor. Buradaki bu order block, eski order block işte fütursuzca aşağı yönlü kırılıyor aynı zamanda bak. Hiç saygı göstermiyor. Breakout mumuyla aşağı yönlü kırılmış oldu. Fiyat oraya geri geldiğinde sen buradan short giriyorsun. Nasıl geri geldiğinde peki? Bak, buradaki likiditeyi hedefliyorsun ya sen. Gelip fiyat buradan dönseydi sen artık buradan short giremezdin. Çünkü neden? Buranın likiditesi alındı artık. Senin hedeflediğin yer burası. Eğer hedeflediğin yere önce gidip fiyat sonra senin short bölgene geliyorsa sakat. İşlem iptal. Başka işlem ararsın. Hedeflediğin yere gelmeden tekrar yükseliyor. Ne dedik abi? Diğer derslerde yeteri kadar düşmeden yükseldiği için breaker block senin yardımına koşuyor. Breaker block'tan short işlem giriyorsun. Mesela ne dedim? Fiyat daha fazla yükselmek istiyorsa buradaki likiditeyi hedeflemeli. Bak, şuradaki likiditeyi şu bölgede alıyor. Geçelim bir dahaki. Hatta çizelim. Bu bölge benim short aradığım bir bölgeydi. Bu bölgede benim long arayacağım bir bölge. Şu bölge. Likiditesi alındıktan sonra fiyatın. Bakıyorsun abi, bak aynı bölge. Yeşil bölge. 5 dakikalık grafik bu sefer. Bak fiyat geldi. Yükseldi. Hop, yükseldiği yerin de likiditesini bir kere daha aldı. Yeni bir düşük yaptı fiyat. Sonra vurdu gitti. Şimdi sen burada bu örnekte istersen şuradaki order, burada breaker block hangisi bu arada? Bak. Fiyata yeni bir düşük yaptıran hareketin. Yeni bir düşüğü nerede yaptı? Burada yaptı. Bu hareketin order bloğu hangisi? Şu. Şu. Şu son alış mumu. Ve yukarı yönlü kırıldı. Sen istersen buradaki breaker bloktan, şu breaker bloktan long girebilirsin. İstersen de aynı şekilde buradaki mesela şu ufak order bloktan da long girebilirsin. Bu da doğru bir işlem. Şuradaki order bloktan da long girebilmeye çalışırsın. Vermediler bunu. Buradaki order bloktan da long girmeye çalışabilirsin. Bu da doğru bir işlem. Yeter ki sen neyi nerede aradığını bil. Sen gidip işte efendime söyleyeyim şurada market yapısı kırıldı diye, bak şu bölgede market yapısı kırıldı diye şuradaki order bloğu çizme kanka. Neden çizme diyorum? Abi tamam, burada market yine aşağı yönlü kırıldı ama kanka sen burada likidite alındı. Senin burası long aradığın bir bölge. Long aradığın bölgede long, yani işleme girebilmek için bildiğin her şeyi kullanmak zorundasın. Bunlar ne? Market kırılımı. Bak, işleme giriş için basit. İşleme giriş için market kırılımı, order block, breaker block. Bunları kullanıyoruz İşleme girmek için. İşleme giriş için bunları kullanıyoruz. İşlemi bulmak için ne kullanıyoruz? İşlemi bulmak için likidite kullanırız. Optimal trade entry kullanırız. Breaker kullanırız. Başka ne anlatmıştık?
Kullanırız da kullanırız işte. Asıl bizim işleme giriş için, işleme giriş bölgemize geldiğinde fiyat bunları kullanıyoruz. İşlemi bulmak içinse likidite bak. Likidite bölgesini ne yaptım? Burada çizdim. İşlemi bulmak için. Sonra işlemi buldum. İstediğim yere geldi fiyat ve işleme giriş için market kırılımından sonra şuradaki market kırılımı, istediğim bölgede olan market kırılımından sonra order block kullanabilirsin. Breaker block, şuradaki breaker block kullanabilirsin. Bu kadar. Yeter ki nerede aradığını bil yani bunu. Mesela bak Ethereum'a gelelim. Burada bir breaker block var. Neden burada bir breaker block var? Çünkü abi bak burada fiyat geliyor hop hop. Şurada bir likidite bölgesi var. Düşük zaman diliminde burayı almak zorundaydı. Bu bir saatlik grafik. Buradaki düzeltmeyi almadan çıktı yukarıya. Şuradaki şu düzeltmeyi almadan çıktı yukarıya. Daha fazla yükselmek istiyorsa şu düzeltmeye fitil atmalı. Likidite bölgesi. Benim long arayacağım bölge burası. Ne oldu abi? Fiyat geldi. Buraya istediğim fitili attı ve yükselmeye başladı. Şimdi o zaman işleme giriş bölgemi buldum ben. Sadece buradan sonra işleme nasıl gireceğim önemli. Market yapısı yukarıya da kırıldı. Şu bölgede. Şurada. Hop. Şu hareketle birlikte market yapısı da yukarıya kırıldı. Sen istersen buradaki order bloğu bekle. Bak istiyorsan şu order bloğu bekle. İstiyorsan bir alttakini bekle. İşleme giremezsin sadece. Ya da buradaki breaker bloğu bu sefer çizebilirsin. Neden bu breaker block önemli? Çünkü bak burada yeni bir düşük yaptırıyor. Fiyatı istediğin bölgeye sokturan hareketin, şu hareket var ya, o hareketi yaptıran order block. AKA artık breaker block. Yukarı kırıldığında dönüşünde oradan longlayabilirim işlemi. Neden? Hızlıca yükseldi burada market. Çok hızlı yükseldi. Buradaki order bloğu beklersen işlemi kaçırabilirsin. Ya kaçır gitsin kanka. Kaçır gitsin ya. Burada bildiklerimizi nerede kullandığımız çok önemli. Mesela bak bu da bir breaker block. Gelseydi shortlayacaktım. Gelmedi. Ne oldu? Fiyat geldi hop tık tık yeni bir yüksek yaptı. Yeni bir yüksek yaptıktan sonra buradan fiyat çok hızlı yükselmişti. Short arıyorduk burada. BTC'de de short aradığımız bölgeye gelmişti. Burada bu breaker bloğu çizdim. Eğer fiyat buraya gelseydi buradan shortlayacaktım. Gelmedi. Sağlık olsun. Buradaki order block'tan da shortlayabilirsin bunu. Sorun değil. Sadece işte bu breaker block şu tarz breakout mumlarından sonra fiyat order block'a kadar yükselemeyebiliyor. Onun için yarım R'lık denenebilir mesela buradaki breaker bloklar. Tık buradan shortlarsın. Sadece nerede aradığına dikkat et. Her breaker bloğu her yerde arama. Mesela bakalım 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 her breaker bloğu. Yanlış breaker block görmüyor gözüm çünkü alıştım artık ben. Neyi nerede arayacağıma kanka senin de işte alışman lazım.
Bunu neden arayamıyorsun peki? Bunu da söyleyeyim. Bak bir grafiği mesela şöyle bir örnek vereyim sana. Fiyat şöyle gitmiş olsun. Şu şekilde hareketler yapıyor fiyat. Ben burada nerede işlem arayabilirim? Abi ya şurada işlem ararım. Buranın likiditesi alınır da aşağı yönlü hareket başlarsa diye. Burada short işlem ararım. Ya da şu bölgede bir likidite vardır mesela. Şu şekildedir fiyat. Ya da burada hop long yönlü bir işlem ararım. Bunun haricinde şurada oluşmuş, mesela bak şurada bir market kırılımı var. Yukarı yönlü. Ne yapacaksın kanka? Fiyat buraya geldi, buradan hadi dönmüş olsun. Sen burada market yapısı kırıldı diye şuradaki order bloktan ya da şuradaki mesela şurada bir breaker block olsun hatta. Konumuzla alakalı. Bak şurada bir breaker block var. Şu şekilde. Sen ne yapacaksın abi? Baktın aha breaker block. Evet. Evet bu breaker block. Fiyata yeni bir düşük yaptırmış ve sonrasında fiyat deli gibi yükselmiş. Sen buradaki breaker block'tan long mu gireceksin? Buranın likiditesini aldıktan sonra fiyat. Hayır, girmeyeceksin. Buradaki oluşan breaker block senin umurunda bile olmamalı. Kale almamalısın bu breaker bloğu. Sen neredeki breaker bloğu kale alabilirsin biliyor musun bak. Short aradığın bölge burasıydı. Şu an basit diye likiditeden örnek verdim. Burası dümdüz bir breaker bölgesi de olabilir. Dediğim gibi optimal trade entry bölgesi de olabilir. Fiyat gelir. Şöyle bir düşük yapar. Hop buranın likiditesini alır ve deli gibi düşer. İşte senin kale alacağın breaker block şu. Short yönlü şu. Fiyat buraya geldikten sonra buradan short'unu girersin. Nereye kadar? Buradaki likidite bölgesine kadar. Buradaki breaker bloğu ararsın. Buradaki breaker block senin için bir anlam ifade etmemeli. Neden? Çünkü burada sen işlem arayamazsın abi. Neye dayanarak işlem arayabilirsin burada? Burada da long işlem arayabilirsin mesela. Buraya gelir fiyat. Buranın da likiditesini aldıktan sonra şu şekilde market yapısı yukarıya kırılır. Çok sert yukarıya kırılmamış olur. O zaman dersin ki abi tamam buradaki order bloğa gelebilir fiyat. Şuradaki order block'tan bu sefer long işlem ararsın. Neyi nerede aradığın çok önemli. Ben sana söyleyeyim neden neyi nerede arayamadığını. Çünkü Twitter yüzünden abi. Twitter'da her gün 100 kişi takip ediyorsun. 50 tane insan takip ediyorsun. Her gün birileri atıyor işte. Buradan 7 R vurdum, buradan 8 R vurdum, buradan 15 R vurdum. Şimdi sen her gün bunları gördüğünde senin için aylık 10 R, 15 R düşük gelmeye başlıyor. Çünkü zannediyorsun ki kanka herkes 20 R vuruyor. Herkes deli gibi işlem oluyor. Herkes deli gibi işlem almıyor. Bunların zaten %90'ı yalancı. Kalan %10'u da doğru olsa bile 50 tane farklı insan var. Bir gün biri tutturuyor işlemi, diğer gün diğeri tutturuyor. Sen de zannediyorsun ki her gün insanlar bir sürü işlem tutturuyor. Hayır. İnsanlar her gün bir sürü işlem falan tutturmuyor. Bu yüzden zaten. Mesela bana geçen bir arkadaş mesaj atmış. Demiş ki işte kanka sen neden setup paylaşmıyorsun çok? Ya arkadaş grafik bana vermedikten sonra ben neyin setup'ını paylaşayım? Nasıl setup paylaşayım? Bak ben 2 saatlik grafiği alayım şunu. Ben bir aydır şuradaki 4 saatlik yapayım. Ben bir aydır şuradaki breaker'dan shortlamak için bekliyorum. Bu breaker'ı. Mesela aynı şekilde şunları sileyim. Bak ben ne dedim? Burada short ararım dedim. Bitti. Bu aralıkta ne oluyor, ne gidiyor benim için önemli değil. Aşağı yönlü market kırılımı olmuş burada. Önemli değil. Sadece benim short aradığım bölgede olan market kırılımıyla birlikte ya order bloktan işleme girerim ya da işte breaker bloktan işleme girerim. Market kırılımıyla birlikte. Burada bekliyordum. Buradaki breaker'ı bekliyordum. Dedim ki buradan abi ben scalp'la bir 5-6 R kopartırım. Kanka gelmedi. Market fırsat vermedi yani bak. Burada aşağı yönlü market kırılımı oldu. Şuradaki order bloğa gelmedi fiyat. Ne yapalım yani? Ya ha bak şurada bir breaker blok varmış. Buradan shortlayabilir miydik? Ha bak. Aa lan güzel. Bak dersin üstüne iyi oldu. Ay maşallah kardeşim ben. Buraya da emir atabilirsin. Ya emir atma pardon, alarm atabilirsin. Dersin ki breaker block abi. Lap lup lap lup geldi fiyat. Bak tık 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 tık. Yeni bir yüksek yaptırdı. Likidite falan yok. Breaker'a getirdi sadece. Fiyatı breaker'a getiren şu yapı var ya. Şu yapı. Son. Şu itki hareket. Bunu başlatan son satış mumu neresi? Şu bölge. Hop şu işte. Benim istediğim bölgeye getirdiği için evet ben bu breaker bloğu kale alabilirim. Fiyat buraya geldiğinde bunu yarım R'la deneyebilirim. Anladın mı? Buradan da short girersin işte. Nereye kadar? Atıyorum şu bölgeye kadar. Şu bölgeye kadar girersin. Burada girdiğin short'u. Ya da şuradaki OB'de kapatırsın. Yükseliş olduğu için şuradaki OB'de kapatırsan zaten TP olmuş oldu. 3R 4R ne verdiyse. 3R 4R'ı küçümsememek gerekiyor. Neden küçümsememek gerekiyor? Çünkü ben ufak bir hesap yaptım ama şimdi kağıt yanımda değil. Matematikçi arkadaşlar varsa yorumlarda beni düzeltebilir. Bir R'ın %1 ise bir sene sonra, yani her ay sadece 10 R kar ettiğini düşünelim. Her ay sadece 10 R kar ediyorsun. Bak şimdi 10 R yazınca çok küçük geliyor değil mi? Şimdi küçük gelmesinin sebebi bu Twitter'daki manyak herifler yüzünden. 17 R vurdum, 8 R oradan vurdum, 70 R oradan vurdum demeleri yüzünden. Sen her ay 10 R'lık işlem alırsan, yani 10 R kârda kapatırsan, 10 R kârda nasıl kapatırsın? İşte bu şekilde. Market sana yanağını döndüğünde gelişine kapatman lazım tokadı. Bekleyeceksin abi. İşlem bekleyeceksin bu şekilde. Her ay 10 R'lık işlem al, 10 R kâr ettiğinde bir sene sonunda senin bakiyen 3'e katlanıyor. R'ın %1 ise. Yanlış hesaplamış olabilirim. Ama R'ın %2 ise 9'a katlanıyor bir sene sonunda. Bakın bu az değil. Sürdürülebilir bir gelir istiyorsak eğer kumarı bırakmak zorundayız. Short aradığımız bölgelerde short, long aradığımız bölgelerde long ararız.
Bitti gitti. Markette yanağını uzattığında tokadı vururuz. Burada olan kırılımlar benim için önemli değil. Neden? Çünkü ben burada bir şey arayamıyorum. Burayı beklemek zorundayım işleme girmek için. Bak şurada bir işlem örneği vardı ya. Ulan yer. Heh, şu bölge. Bak mesela ben bu bölgeyi belki bazı arkadaşlar hatırlar. Şu bölgede neden shortlamıştık? Bak çünkü fiyat bazen de böyle işte doğaçlama takılırsın. Fiyat yükseliyor şu bölgede. Lan arkadaş sen gidip tabii bu bölgede short arayamazsın fiyat buradayken. Ama bakıyorsun ulan fiyat yükseliyor ama hiçbir düzeltmenin likiditesini almadan yükseliyor. Şu bölgeler. Hiçbir düzeltmenin likiditesini almadı. Bak. Dedin ki bu fiyat yükselmek istiyorsa bunları doldurmak zorunda. İnsanların çünkü stopları burada dedin ve yükseldikten sonra buradaki ilk market kırılımıyla birlikte 15 dakikalıkta belki işte hatırlayanlar vardır. Şuradaki order bloktan short işleme giriyorsun. Nereye kadar? Şu bölgeye kadar. 8 R'ın 9 R'ın keyfine varıyorsun. Neden bu bölgede short aradın? Çünkü fiyat sana bunu söyledi bak. Burada likidite boşlukları yarattı bir sürü. Dedin ki daha fazla yükselmek istiyorsa burada o zaman buradaki market kırılımıyla birlikte short arayabilirim. Onun haricinde bir şey yapamazsın grafikte. Her şeyi öngöremezsin kankam. Ya böyle çizeceksin. Şurada olduğu gibi 4 saatlik grafik mesela. Çizeceksin breaker'ı. Geldiğinde market kırılımı, order block, az önce anlattığım breaker block. Onlardan biriyle işleme gireceksin. Lower high bölgeleri çizdin. Bu bölgede short arıyorsun. Likidite alındıktan sonra optimal trade entry çizersin mesela. Ne bileyim şu bölgeden çalışıyorum. Şu bölgeye kadar gelmemiş. %50 yukarıya kırdıktan sonra şu mesela 70-79 aralığında şu bölgede long ararsın. İşlem aradığın yerler belirli olmalı. Her noktada işlem arayamazsın. Her noktada işlem ararsan bakiyeni küçültmekle mükellefsin diyebilirim azizim sana. Breaker block bu şekildeydi. Breaker block'ta zorlanacak hiçbir şey yok. Yani dersin başında anlattım. Google'a dümdüz breaker block yazarak da benim anlattıklarımın üstüne bakabilirsin. Ama bence ikinci anlattığım çok daha önemliydi. Neyi nerede aramak ve bu işin işte bu işe sadık kalmak. Uzun dönemde uzun vadeli bir gelir elde etmek istiyorsan, sürdürülebilir bir gelir elde etmek istiyorsan bu şekilde yapmak zorundasın. Ve Twitter'da da kime takip ettiğine dikkat etmek zorundasın. Kankam özleşmiştik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Bir dahaki ders imbalance olur. Eyvallah.